Ne kapı? Nedir bu benim Bodur'dan çektiğim be? Aman! Ne var Bodur?
Minik kuşum. Gelin kızlar gelin, buyurun buyurun buyurun. Bu tarafa böyle gelin gelin. Geçin bakayım, geçin geçin geçin.
Beni seçin. Beni seçin.
Geçin şöyle geçin, geç canım geç geç. Gel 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 sen de geç. Geç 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 sen de geç canım, geç geç.
Anne nedir bu ya?
Olamaz.
Anne bu kızların geliş amacı benim evime iltica etmek değil herhalde.
Hayır, biz seçmeceyiz. Yani içimizden biri sizi kazanacak.
Sen sussana. Sus sus. Bana bak, susmazsan sıra sana gelmeyecek. Minik kuşum, bu hanım kızların hepsi Türkiye'nin dört bir yanında yapılan elemeler sonucu tespit edildi. Yani anlayacağım bu hanım kızlar buraya seninle evlenip mutlu bir yaşam sürmek için geldiler.
Ne? Yani benim için mini bir güzellik yarışması mı düzenledin?
Ay, kadına bak. Oğlunu evlendirmek için Süha Özgerme olmuş.
Lütfen abi, bunlardan birini beğen de evlen artık. Senin yüzünden evlenme çağım geldi de geçiyor bile.
Hemen kendini araya sokuşturmasan olmaz değil mi? Edepsiz.
Beni seçin Mazhar Bey, beni seçin. Hem biz sizinle neredeyse ayrılmaz bir ikili olduk. Kuponla porselen tabak, pilavla kuru, tapuyla da kadastro gibiyiz.
Ay sus Reyhan sus. Sus vallahi diskalifiye ederim seni yarıştan. Bak minik kuşum. Bu hanım kızın adı Bademgül. Şantiye, Fıldır Nur ve Tık Tık Naz. Gel etme artık Naz. Bekar gezme bütün yaz. Hadi evlenmeyi düşün biraz.
<laughs> Ay ne güzel şiir gibi konuştunuz Menkıbe Hanım teyzeciğim.
Demek Mazhar'ı evlendirmek istiyorsun ha Menkıbe Hanım? Yemezler. Mazhar'ın bedeni öyle ama ruhu dipdiri bir sahibi var burada.
Sırf senin mürüvvetini görebilmek için bak ne biçim organizasyonlara imza atıyorum. E sen de artık içlerinden birini seçiver hadi minik kuşum.
Şunları göndereyim de biraz ferahlasın ev. Ay, yine yağmurlar kesiliyor.
Tamam, şimdi sıra bana geldi. Benim adım Reyhan. Yarışmaya 3 mahalle öteden katılıyorum. Kendimi uzun uzadıya uzun tanıtmak istemiyorum. Beni bilen biliyor zaten. Özellikle de siz Mazhar Bey. <laughs>
Ya gözüm abla. Ne yapacağım ben bu menkıbe cadısıyla? Bir türlü uslanamadı gitti.
Hayırdır yine ne yaptı Ruhsar'cığım?
Yine aynı şey yaptı. Mazhar evlenmeyeceğim dediği halde onu evlendirmeye çalışıyor.
E ana yüreği bu. Oğlunun mürvetini görmek istiyor tabii ki.
Sen de cadıdan yana mısın, benden yana mısın be gözüm abla?
Canım tabii ki senden yanayım. Ama aklım fikrim Saadettin'in bir an önce vefat etmesinde olduğu için aklımı tam olarak sana veremiyorum Ruhsar'cığım, kusura bakma.
Sabah sabah Mazhar'ı seçip evlenmesi için tutmuş 4,5 tane kız getirmiş.
4,5 mu?
Evet, 4 kız artı Reyhan.
Bu kadın kadar sebatlısını görmedim. Yani neredeyse benim Saadettin'i merhum etme çabamı bile geçiyor.
Ne yapacağımı şaşırdım gözüm abla.
Bir dakika, bir dakika, aklıma bir şey geldi. Ama dur. Önce Saadettin için yaptığım şu gaz kaçıran şofbeni tamir edeyim, ondan sonra.
Hadi artık yarışmaya başlamayacak mıyız? Bir an önce yarışmaya kazanıp tacımı ve önümde Miss Mazhar yazılı kurdelemi takmak istiyorum.
Reyhan saçmalıyorsun canım, farkında mısın?
Peki o zaman şöyle bir şey yapalım. Aramızda bir uzun atlama yarışması yapalım. En uzun atlayan Mazhar Bey kazansın. Nasıl fikir ama?
Salaklaştı yine, tutabilene aşk olsun artık.
Peki o zaman şöyle bir şey ne dersiniz? Aramızda bir taklit yarışması yapalım. En iyi Kemal Sunal taklidi yapan Mazhar Bey kazansın. Mesela ilk önce ben başlayabilirim. <laughs> Ne haber lan Eminem? Bindirdin ki Eminem.
Ay yeter. Yeter be, sus artık, sus. Sus. Ay sustur şunu Allah aşkına. Ha.
Tam tedbirli geldim. Otur, otur.
Allah'ım yarabbim.
Kararını verdin mi minik kuşum?
Anne sana daha kaç kere söylemem gerekiyor? Evlenmeyeceğim.
Aa, ama minik kuşum bak olma.
Aa.
Ay, bir dakika.
Ay! Bu bantın tadı ne kadar kötüymüş. Ben bir yerde bunların çileklerinden görmüştüm. Bir dahaki sefere onu alayım da onu takın, tamam mı?
Hadi be gözüm abla söylesene ya.
Menkıbe Hanım'ı kendi silahıyla vurmaya ne dersin Ruhsar'cığım?
Nasıl yani Mazhar'a ben mi kız bulacağım, onu mu demek istiyorsun?
Hayır canım, Mazhar'a değil. Menkıbe Hanım'a şöyle hayırlı bir kısmet bulup da evlendirmeye ne dersin?
Tabii ya. Böylece Mazhar'la uğraşacak zamanı da kalmaz. Helal sana be gözüm abla. Ay. Ama Menkıbe gibi bir cadıyla kim evlenir ki?
Hadi bakalım, hadi başka kapıya, Allah versin, Allah versin. Bu evde size koca moca yok.
Çok ayıp oluyor, yapmaya inatma.
Hadi bakalım hanımefendiciğim, hadi.
Ama onları ben davet ettim.
Hadi sen de hadi bakalım, buyurun şu tarafta.
Evladım bak
Konya bu tarafta, hadi, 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 hadi.
durun bir dakika çocuk, ayıp ediyorsun.
Hadi bakalım sen de çık şuradan, hadi, hadi.
Ay yani Allah evladın iyisini Ruşen amcana vermiş. Bak Ruşen amcanın oğlu da geçen gün...
Bakamam, bakamam, kimseyi de dinleyemem, yeter artık. Çık kız sen de şuradan hemen be.
Ruşen amcanın oğlu Sedat'ı bana anlatabilirsiniz Menkıbe Hanım teyze. Ben dinler ve gerekli ibretleri alırım.
Aa, aferin benim güzel kızım.
Lütfen bakın güzel bayanlar dışarı, lütfen.
Aa, Mazhar kim bunlar lan böyle ha?
Karışma lan, hadi karışma. Hadi lütfen dışarı.
Mazhar?
Menkıbe Hanım getirdi bizi buraya, onsuz gidemeyiz.
Menkıbe Hanım, peki tamam burada bekleyin, ben annemi çağırıyorum.
Ne oluyor lan?
Karışma be her şeye.
Ne oluyor?
Anne, bak kızlar seni bekliyor, sen olmadan gitmiyorlar ya.
Kim lan bu kızlar böyle ha?
Ne o Müfit Bey?
Sana ne, kimse kim?
Kızlar çok mu ilginizi çekti? İsterseniz birini size hediye edelim ha?
Hayır yani ben şey demek istedim.
Yürü hadi yürü yürü.
Böyle şaşırdım ben, kızları böyle Mazhar.
Bak laf ediyor hala, yürü. Yürü. Yürüyün bak sen de yürü hadi yürü. Yürü yürü bak bak yürü.
Ne kadar salaklar değil mi Mazhar Bey? Ben tam tamına 83 defadır nikah masasından evlenemeden kalktım. Onlar bir gelişte evleneceklerini zannettiler değil mi abla?
Üf, İmkansız. Menkıbe cadısıyla yaşayan hiçbir fani evlenmez. Ayrıca kimseye de kıyamıyorum ki. Hadi Hitler olsa Menkıbe'yi onunla evlendirirdim. Ama o da şimdi cehennemde mikrodalga kazanda yanıyor.
Bana bak, bir ara Önder Bey'le Gazanfer Bey Menkıbe Hanım'ın peşindeydiler. Ne oldu? Vaz mı geçtiler artık ha?
Ama ne bileyim, herhalde şimdi değillerdir.
Aa, iyi işte. İkisinden birini seç. Menkıbe Hanım'la evlendir, olsun bitsin.
Dünyada olmaz. Babamı o cadıya kurban edemem.
O zaman Önder Bey olacak.
Evet, o olacak galiba. Gerçi o adama da yazık ama ne yapayım? Başka çarem yok.
Aman resmen kovulduk. Boşuna mı geldik biz buraya?
Hadi yürüyün kızlar. Ay ne olur kusura bakmayın. Bugün minik kuşumun biraz morali bozuktu. Artık bu seçim işini bir başka zamana erteleyeceğiz. Hadi gidelim.
Bizde bu şans varken başka bir zamanda artçı bir deprem olur, bu seçim işi yine ertelenir.
Asıl sen artçı deprem gibi peşimize takılmasaydın bu işin uğru kaçmayacaktı. Car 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 car. Aa, aa. Ay o susmayan çenenle sinir ettin Mazhar'ımı. Bana bak, bir daha böyle durumlarda gelmeyeceksin, anladın mı?
Geleceğim.
Sus sus. Firdevs, bu salağın gelmesini sen engelleyeceksin, duydun mu beni? Firdevs, Firdevs, Firdevs. Aa, Firdevs. Ay nerede bu?
Geleceğim işte.
Sus dedim sana, sus.
Seni aşağılık zampara seni. Demek kızlara göz koydun ha?
Aa, nereden çıkarıyorsun Firdevs? Ya öyle bir şey varsa satanistler beni kedi diye kessin.
Ne yani şimdi? Affedeyim mi seni?
Ama ben bir suç işlemedim.
Neyse, bunun hesabını senden sonra soracağım. Şimdi gelelim durumumuza. Durumumuzu abimle konuştun mu?
Hangi durumumuzu Firdevs?
Müfit!
Ha şu durum. Tamam canım, ben Mazhar'a söyleyeceğim. <laughs> Zaten ben bir konuşma metni bile hazırlamıştım Firdevs.
Bak, sen söylemezsen ben söyleyeceğim, haberin olsun. Ondan sonra düşeceğin durumu sen kendin düşün.
Ben düşünürüm.
Hoşça kal.
Of ya kanka kankaya bunu yapar mı lan? Ne söyleyeceğim peki ben şimdi Mazhar'a? Mazhar, biz senden gizli bir şekilde kız kardeşin Firdevs'le birbirimizi seviyoruz. Ay, çok kalleşçe be.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.